Herkese merhaba arkadaşlar.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Gökberk Demirci'den özel bir videonu, özel bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Muhteşem oyuncularımızın en muhteşem görüntülerini, en özel karelerini, aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Hoşça kalın arkadaşlar.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.